Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Mist Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde bir eksiklik var. Evet, ben yokum.
Video keyfinizi böldüğüm için özür dilerim arkadaşlar. Twitch kanalımızda yapmış olduğumuz yayınlara hepiniz bekleniyorsunuz. Neden mi? Çünkü Twitch'te daha rahatız. Müziklerimizi çalabiliyoruz. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Oyunlarımızı oynayabiliyoruz. Daha aklınıza gelebilecek, gelemeyecek bir sürü şeyi orada yapma imkanımız var. Ve aynı zamanda yayınlarımızda çekiliş de oluyor. Çekilişe katılıp bizlerden oyun kazanabilirsiniz. 1 lira ile 500 lira arasında oyun kazanma şansınız var. Hadi yayınlara bekleniyorsunuz. Gelin muhabbet edelim, oyunumuzu oynayalım, eğlenelim, sohbet edelim. Yine muhabbet etmeyle sohbet etme aynıydı. Hediyenizi alın gidin. Yayınlarımız ne zaman diye soracak olursanız yayınlarımız her akşam muhakkak olmaya çalışıyor. Haberiniz olsun. Bekleniyorsunuz yani. Gelin. Twitch video altında linki var.
Bende nasıl bir eksiklik olabilir bilmiyorum ama fazla da önemli değil. Takmıyoruz abi kafaya. Bugün ne yapacağız? Bugün nerede abi? Şurada bir yerde bir şey olması lazım. Oraya gideceğiz. Neyse, ben yanlış mı çıktım? Yo, doğru çıktım. Fena değil. Evet, şu ileride bir kule var. Kuleye gideceğiz. Artık kuleye yerleşmeyi planlıyorum. Daha iyi. En azından yeri rahatlıkla görebiliyoruz. Bu kuleyi de az önce keşfettim. Böyle bir serbest bir girdim. Bir çevreye baktım ne var ne yok diye açıkçası. Kuleyi keşfettim orada. Dedim kuleye yerleşelim. Daha güzel bir yer. <clears throat> Ama içerisinde ne olduğu birazdan sürpriz göreceksiniz. Ben gördüm. Direkt kaydetmiyor zaten arkadaşlar. Ben kaydetmediğim sürece oyun kendini kaydetmiyor. Öyle de bir durum var. Direkt kapatıp en baştan girebiliyorum oyuna. Bir 5-6 dakika gezdim sadece. Burayı buldum. Güzel bir yere benziyor. Bakalım çıkacağız ve göreceksiniz siz de neler olup neler bittiğini yukarıda. Hemen çıkalım. Bir önceki bölüm izlenmemiş o kadar ama ben sevdiğim için oyunu devam etmeyi planladım. Devam etmek istedim açıkçası, onu söyleyeyim. Böyle güzel bir yer burası. Her taraftan görüntüsü var. Kolay kolay zombi de buraya çıkacağını sanmıyorum. Ve shotgun'ımız var abi. Shotgun çok iyi değil mi ama? Ve yeni depolama, yeni şey olacak yer bura. Yeni kalacak olduğumuz yer burası. Bütün eşyalarımızı buraya bırakıyorum şimdilik. Birazdan düzenleyeceğiz buraları. Aküleri, lastikleri falan komple abi. Tüyleri, müyleri buraya salıyorum görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şunları, painkiller falan var. Bunları, şekerimizi falan atalım. Bandajımız falan kalsın. Shut bir dakika abi. Rest. How long falan diyor. Ha, burada oturabiliyormuşuz. Oturup zaman geçirebiliyoruz. Güzel abi. Şunları da toplayalım. Şunları da hemen al envanterimize.
Burada boş yer kaldı mı? Boş yer kaldı mı burada? Şu pantollar falan var. Bunları da alacağız. Bu arada az önce kulübeye tekrar gideceğiz. İlk başladığımız yere. Oradan bazı materyallerimizi almamız lazım. Hepsini alamadım. Bazı materyalleri alacağız oradan. Onu da aktarayım. Shotgun mermisi. Painkiller'larımızı koyalım. Beef cam. Bu da bu arada yeniyor. Onu da söyleyeyim. Hatta bunu yiyelim. Evet. Bu şeyi bir doldursun. Şöyle 6'ya basalım. Şarjörü bir dolduralım. Burada seviye 2 slot daha veren bir çanta var. Onu da aldık. Burada ışığımız var. Işığımızı yakıp kapatabiliyoruz ama bir elektrik lazım. Elektriksiz olmuyor. Ne yapalım? Peki gidelim oraya. Şuraya tekrar gideceğiz. Yok, oraya mıydı? Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Oraya gidip tekrar oradaki lootlarımızı alıp buraya geleceğiz. Böyle de bir olayımız olacak. Hadi gidelim. Koşuyoruz. Ya bir survival oyunu gerçekten güzel. Hani yavaş yavaş çözüyoruz. Hemen zaten öyle çözüp de bitirebileceğimiz bir oyun değil kendisi. Bayağı uzun sürecek bir survival oyun. Zamanımızın bayağı bir çoğunluğunu geçireceğimiz bir oyun. Etrafta zombiler falan oluyor. Zombilerden kurtulmamız gerek. Böyle kendimize büyük yerler yapabiliriz. Sığınaklı yerler falan yapabiliriz. Bunun zamanları var. Bunu da göreceğiz yani. Yavaş yavaş her şey yavaş yavaş olacak diye umuyorum. Sizler desteğinizle beraber oynayacağız. Zaten şu anda ne gidiyor kanalda? Bir GTA 4 bir de Mist Survival bölümleri gidiyor. Yani iki oyun. İki oyuna seri yapıyorum şu anda. Bence yeter gider ya. Fazlasına gerek yok. İki oyunla idare ederiz diye düşünüyorum şu anlık. Ama ilerleyen dönemlerde tabii farklı oyunlar gelmeye başlar. Şu tahtayı alalım. Burada bıraktıklarımızı alalım. Şişeleri topla. Metal alalım. Tamam. Şimdi yeni yere yerleşeceğimiz için sıkıntı olmayacak. Şuraya al. Şuraya al. Başka bir yer kaldı mı? Bir şey kaldı mı burada? Abi, yeni bir bıçak var ama kalsın bıçak. Önemli değil fazla. Şimdi şurada bir önceki bölüm tavuk kesmiştik. Tavuğu bayağı kesmiştik yani. O tavuğun etlerini falan alalım. Tüylerini falan alalım buradan. Onları da götürelim. Bunlar lazım olacak. Pişirip yiyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Koşuyoruz. Şu tavuğu peki yakalayıp kesmedik mi? Tabii kesemeyiz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şansımız yok. Gelirse keserim. Yakalayabilirsem keserim abi. Ama yakalayamayacağım için kesemeyeceğim. Ve tavuk arayı açar. Evet, tavuk arayı açar kaçar. Biz de onu yakalayıp kesemeyiz. Diş.
Evet. I'ya basalım. Slotlar boş böyle. Açıkçası evime geçsem ben nasıl olur? Evden de birkaç bir şey alır gelirdik. Daha iyi olurdu, hem en azından tasarruf yapmış olurduk. Peki bizim içmeye bir şeyimiz yok mu? Ne yazık ki yok. Koşamıyoruz o yüzden. Yaprak varmış şeyde. Yaprak alalım, tamam. Bu evde zombi var. Ve evlerin içinde ne olduğunu bilmiyorum. Şu anda girmek de pek doğru değil evlere. Ölürüz. Direkt ölürüz. Biraz daha gelişip böyle mermi falan yapabilmemiz lazım. Ancak öyle. Bu arada ben direkt şeye gideyim. Kulübeye çıkayım. Yukarı. Oradan şeye gideyim, eve gideyim. Çünkü üstümdeki slot yetmeyecek. Ve bunları yaptıktan sonra biraz daha dolaşacağım. Şu buranın arka taraflarına falan gitmek istiyorum. Neler var neler yok. Biraz da oraları keşfedelim. Güzel bir şeyler var mı? Çıkacak mı bakalım. Bir de şu slotları komple açsak çok iyi olacak. Onun için de çanta bulmamız lazım. Böyle gizli kapaklı yerlere girmemiz lazım. Onu da ilerleyen günlerde artık bakacağız, yapmaya çalışacağız. Hop. Okey. Şu tavuklarımızı şöyle böyle değil abi. Drop yapmayacağız. Öyle bırakalım. Düzgün bir şekilde bırakalım bunları. Tamam. Şimdilik burası arkadaşlar. Daha sonrasında artık yerleşim yerimiz farklı olacağı için yine değiştireceğiz zamanı gelince yerleşim yerimizi. O zaman da yine farklı farklı yerlere koyacağız. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan evimize gitmek istiyorum ben. Hemen yakında zaten. Water. Su mu ihtiyacım var? Tamam, eve bir geçelim. Evde kola buluruz. Bir kola içersin oradan. İnşallah vardır. Bu arada bu evde zombi vardı değil mi? Aynen, bu evde zombi var. Aslında vursam vururum da. Şeyle beraber. Gerek duymuyorum ya. Hani vursak ne olacak? Ne çıkacak? Ha, vursak ev güvenli olacak. Safe bir ev olacak. Onun için şöyle bakalım, saatimiz var. 11.08 ve zombi gelme zamanı abi. Onu da aktarayım. Zombinin gelmemesi için şöyle yapabiliriz. 5. Bir iki saat uyursak belki zombiler Yok. Bir dakika. Bir iki saat daha uyuyalım. Güzel. Şimdi burada içmeye bir şey var mı? Kolamız var. Drink abi. Kolayı göm. Tamamdır. Buradaki envanterlerimizi alalım. Gidiyoruz. Zombi zamanı abi şu anlık önemli değil. Çalı kalsın. Çalı önemli değil. Şunları al. Painkiller. Oil'lerimiz falan var yanımızda. <clears throat> Bu ne? Stick kalsın ya. Stick önemli değil fazla. Ha, şimdi odunları alalım yanımıza. Odunlar önemli. Peki bu ne? Ağaç kabuğu. Ağaç kabuğu, ağaç kabuğu, ağaç kabuğu. Yaprağı at. Şu ağaç kabuğunu alalım. Ha bu arada şöyle de yapabiliriz. Biraz daha slottan yer sağlamak için 4'e çıkarabiliriz. Yaprağımızı da böyle alabiliriz envanterimize. Tamam. Let's go, gidelim. Burada bir şey var mıydı? Tamam, orada da bir şey yok. Gidiyoruz. Okey. Açıkçası şu evi bakmak istiyorum ya, içerisinde ne var. Mesela mermi yapmak neymiş? Gunpowder. Sulfur powder, sülfür lazım falan. Bunları bulmak lazım ya. Geliyor mecbur. Mecbur vuracaktım abi. Mecbur. Ve envanterimde şey olduğu için alamıyorum. Nerede? Evin neredesin ya? Evin neresindesin? Yok artık. Vuramıyor. Öldü. Let's go. Şimdi. Devre kartı ve bandaj. Bandajı alırım. Güzel. Ama mermi var. O da güzel. Demek korumalı evlerde loot çıkıyor. Burası ne?
Kilitli kapı. Abi kilitli niye kapı koyarsınız ki oraya? Manyak mısınız? Peki o kilitli kapı nereye çıkıyor? Aa, gizli bir bölge var. O kapının şifresini bulup girmem lazım benim. Ne abi o kapının şifresi? Peki. Inter, F, unlock. V, unlock. Crowbar. Biz zehirlendik mi ya? Ne oldu abi bize? Biz zehirlendik abi. Burada ne var? Mermi. Oo abi bayağı iyi ya mermi. Mermi olayı bayağı iyi ama. Şimdi şöyle yapalım. Şu mermilerimizi bir toplayalım biz. Tabanca için. Şurada. Şuradan al şunu. Tamam. 3, 4. 4. Bence şarjörü doldur yani. Doldurmuyor musun? İyi, geçmiş olsun. Ne diyeyim? 550, 762 mi? Ne abi bu? Bu bunun mermisi işte. Aa, bu onun mermisi değil. Değil mi? Değil abi. Onun mermisi değil. Ne yapalım? Bir kulübemize çıkalım biz de geri gelelim. Aynen, bir yukarıya çıkalım. Şu üstümüzdekileri bir bırakalım. Tekrar geri gelelim. Pompalının mermisi bitti değil mi? Bitti. Okey. O iki tane mermiyi boşuna attık. Keşke daha önceden öğrenseydim onu oradan vuramayacağımı. Atmasaydık. Okey. Geldik. Şimdi şuraya ağaçları salalım. Ağaçları sal abi. Şuraya şunları koy. Bunu böyle koy. Araç eşyasını koy. Şunu da atalım. Şöyle. Şuraya yemeklerimizi koyalım. <clears throat> İlaçlarımızı da atalım buraya. Bu ne? Kibrit. Kibrit de koy. Şunu da koy. İki tane bandajımız var, güzel. Şunu da atalım. At şu destereyi. Neye lazım destere? Mermi yanımızda dursun. Belki silah buluruz. Tamam. Şimdi tekrar inelim o aşağıya. Kulübeye, eve.
Diğer eşyalarımızı alalım gelelim, bırakmayalım. Onlar hep lazım olacak. Ha böyle git gel arkadaşlar. Devamlı git gel. Devamlı. <clears throat> Safe aldığımız evlerde bundan sonra sıkıntı olmayacaktır. Korunaklı evler artık. Gönül rahatlığıyla girip çıkabiliriz diye düşünüyorum. Şu aracın bagajına bakmadık. Zaten bir şey de yokmuş. Bunda ne var? Aa tamam. Deposu varmış. Deposu vardı zaten, deposu, lanet olsun. Her neyse şu odunları da alalım. Şimdi burada taş var. Başka kapıda ne var? Deri var. Onu bırak. Yaprak var. Yaprağa gerek yok abi. Şunu al. O lazım. Bunlarda ne vardı? Yemek var. Şunda bir şey yok. Şunu al. Şunu topla. Okey. Başka bir şey var mı? Devre kartımızı alalım. Şunu alalım. Boya. Ben devamlı onu boya zannediyorum. Bir tane daha var. Onu da alalım. Burada başka bir şey yok. Şuranın içerisini merak ediyorum ne olduğunu. Bakacağız. Zamanı gelince onu da bakacağız. Peki madem oldu olacak şuraya gidelim. Şuraya da bakalım ya. Geldik o kadar. Tamam bakalım ne olacak. Burada ne var? Az biz buraya baktık ama ya. Değil mi? Bir önceki bölüm baktık biz buraya. Baktık baktık. Biz oraya baktık. Bakayım. Aynen temiz buralar. Bakmışız. Tamam kulübemize çıkalım. Ya da çıkmıyorum ya. Ya çıkmıyorum, şuraya gideceğim. Abi kayadan taş düştü. Canımız bir toplansın. Ya ben her gördüğüm yere yerleşmek istiyorum açıkçası, onu söyleyeyim size. Öyle bir şey var. Bana şu an her gördüğüm yer güzel geliyor. Peki burada zombi yaşamıyor mu? Abi zombi yaşaması lazım burada. Ya nasıl zombi yok yani, şurada zombi yok. Zaten çıkmaya kapısı bile yok.
Aa, bura perişan. Aa, tabanca. T33 pistol. Bizdeki ne? T33 pistol. Ne anladım ben öyle işten. Yok abi, gerek yok. Mermisini verseydin onu daha iyiydi. Peki bu kapıyı niye giremiyoruz? Bakacağız. Bu arada bilen varsa yazsın o kapıları nasıl açıyoruz. Onlar dediğim gibi bilen varsa yazsın çünkü lazım olacak abi. Öğreneyim. Ha, bunu götürebilirim. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi oyun ya. Sevmediğin şeyi tutup taşıyabiliyorsun ya. Güzel. Karşı tarafta da ev var. Oraya da bir bakalım. Orada ne var? Bu arada hadi tabancaya geçelim de tabancada 2 tane mermi var. O bizi korur en azından. Ya oğlum burada niye varsınız ya? Ha, burada niye varsınız acaba? Peki suya gelebiliyor musunuz? Ha? Suya gelebiliyor musun? Tipsiz. Oğlum bunlar gerçekten tipsiz ya. Acaba şansımızı deneyelim mi? Ne diyorsunuz? He? Şansımızı deneyelim mi arkadaşlar? Bir dakika. Şöyle yapalım. Baltayla dalıyoruz mu peki? Dalalım mı? Peki gelmiyor musun? Hı? Ben mi dalayım illa? Ne oldu lan? Ya nasıl abi? Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl olabilir? Vuruyorum ya. Gözünü seveyim. Oh. Bir antibiyotik yememiz lazım bizim. Böyle olmayacak. Canımız gidiyor çünkü. Ya nasıl abi? Vurdum ya. Ya insaf ya. Bu elimdeki balta neye yarıyor benim? Gözünü seveyim. Kesmiyor mu bu? Bırakmam, alacağım envanterimi. Aa bak, sudan su içiliyormuş. Ne güzel. Bu iyi oldu.
Gelirim abi, bırakmam. Asla. Asla ve asla. Hayatta. Hayatta. Aa, bir şey bulduk. Güzel, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Topla, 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 topla. Bunu da al. Mermi. Dolaplarda ne var? Şimdi. Kırık, sağ solumuz kırık. Kolumuz kırık. Bacak gitti. Karnımız ağrıyor. Antibiyotiğimiz yok. Diğer yerde kaldı. Şurada bir antibiyotik bulsam ben yesem olmuyor mu? Peki. Abi başka painkiller yalnız o ağrı kesici. Kim yeniyor mu ama painkiller? Ne istiyor? Maalesef. Geçmiş olsun Levent. T33 pistol. Hey, en azından koşabiliyoruz. Güzel. Güzel yani. Buraya da geldik. Girdiğimizde... O bandaj, bandaj. Bandaj. Peki bandaj sarabileceğimiz bir yer var mı? Bacak. Bacağımıza bandaj. Bir tane bandaj saralım bacağımıza. Okey. Kolumuzda vardı, tamam. Var mı abi kolumuzda? Var değil. Vardır ya, bir sorun olur. O mermi, tamam. Bu ne mermisi? Tamam. Rifle ammo. Bu da su. Şöyle 3'e bas, 4'e basalım. Ve hüzünlü son. Bu da olmadı. Bununla bunu birleştiririz. Evet, su şişesi. Yanımızda su taşıyabiliriz artık. Güzel. Tomato bir şey ya abi. Ne bu? Bu ne? Military. Aa, military şey var elimizde. Neye yarıyorsa artık. Neyse bakarız. Zamanı gelince bakarız. Şimdi şunu envanterimize yanımıza alalım. Şunu yanımıza şeyi alalım. O bir bandaj da yatak bulduk. Peki başka bir şey var mı burada? Herhangi bir şey alabileceğimiz bir şey yok. Temiz. 5 yapalım. Şurada bir 16 saat uyuyalım arkadaşlar. Evet, 16 saat uyuduk. Ertesi gün oldu, tekrar uyandık. Şimdi şu evin etrafına bir kez bakalım. Daha sonra artık Yerimize çıkalım abi. Öyle bak yok yani. Olmaz. Öyle bir bak yok. Okey ya. Hastalıklı bir yerimiz yok. Güzel. Güzel güzel. Sağlıklıyız. Turp gibiyiz maşallah. Her şeyimiz yerinde. Bir uyumamız yetti. Okey. Bu da böyle bir bölümdü. Güzel bir bölümdü ama. Yine aradık. Zombi falan öldürdük. Bulduk. Eğlendik. Seviyorum. Vallahi güzel yapmışlar oyunu. Helal olsun yani. Diyecek başka bir şey yok. Diyecek başka bir söz bulamıyorum. Çok değişik yerleri var arkadaşlar bu haritanın. Buralara gideceğiz. Bu bölüm gitmek istemiyorum. Şu bizim evimizin olduğu yere artık çıkalım. Ha bu arada şunu da bir... Peki içinde var mı da? Bir daha iç. İçemiyoruz. Bitti mi abi? Bitti mi? Hemen dolduralım onu madem. Abo. Anam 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 anam. Anam anam o neydi kız? Ve şunu şöyle doldur. Full diyelim. Pis su abi bu. Pis su. Pis su bu. Abi niye içiyorsun ki pis suyu acaba? Hani sorabilir miyim? Manyak mısın sen ya? Döksene abi bunu. Drink little. Ha, ufak yudumlarla iç. Bu full yudum. İyi abi. Tamam. Ne diyeyim ya, su bulmuşuz. Biz de yüzük ediyoruz. En azından suyumuz var yanımızda. Ve mide spazm neydi o? Spazm mıydı? Spasms. Allah beni kahretsin. Ne diyeyim? Ondan oluyoruz işte. Midemiz küçülüyor arkadaşlar. Nasıl? İyi mi? Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Oğlum ayı bakta kaldı, manyak ayı. Hoppa. Okey. Çok iyi. Çok iyi manyak ayı. Manyak ayı. Oh, buraya kaçtık arkadaşlar. Benim kamera olsaydı görürdünüz ya. Kafa yedim. Ayı koşturuyor ya. Tamam, bunları bırakalım buraya. Artık bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölüm inanın ne yapacağımı bilmiyorum. Tekrar dediğim gibi şeyler falan olacak. Araştırma falan olacak. Artık 4. bölümden sonra yavaştan 5. bölümle craft olaylarına falan gireceğiz. Burada bir gunpowder'ımız var. Bunu demek ki sağdan soldan buluyoruz gunpowder'ı. Kendimiz yapmamız gerekiyor. Kendimiz de yapacağız ama onu nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Onu da bulacağız artık, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bakalım. Bu arada şu lastiği şuradan al. Şu lastiği şuraya, araba parçaları burada. Okey, şunu da al. Şunun üstüne bırak. Bandaj var. Akümüzü alalım. Aküyü de buraya bırakıyoruz. Güzel bir bölümdü. Muhteşem. Ne yapalım? Artık noktalayalım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.